Çok yorgunum. Haydi söyle ne söyleyeceksin?
Çocuklarla senin kıyafetleri ayırdım abla. Recai abimle de konuştum. Artık onu da yıkarsın.
Sebep? Cüzdanlı mıyız biz?
Abla ya, benlik bir şey yok. Annem rahatsız olmuş. Kıyafetlerim kokuyor falan diyor. Biliyorsun kadın hasta işte, laf da dinlemiyor. Ha şey, bir de dolabı ayırdım.
<laughs> Hangi dolaba ayırdın?
Buzdolabını. Alt rafa senin aldığın yiyecekleri koydum. Üst rafta annemle benimkiler var. Çocuklara söylersin bak, ne olur karıştırmasınlar.
Ne diyorsun sen ya? Siz ne yapıyorsunuz? Direkt kovun bizi. Hiç böyle şeylere gerek yok.
Abla ya uyanacak yine söylenecek, yapma. Ya benlik bir şey yok dedim ya sana. Kadın hasta. Hadi abla. Ne olur bak çekemeyeceğim. Uyumam lazım. Yarın işe gideceğim.